Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Değerli izleyenler, bugünkü Ramazan sohbetimizin konusu mükerrem bir varlık olarak insan. Yüce Rabbimiz insan konusunda ayet-i kerimelerde bize inen Kur'an-ı Kerim'in ayet, ayet-i kerimelerinde nasıl buyurmuş? Bize hitap ederken hangi cümleleri kullanmış, hangi ifadeleri kullanmış? İnşallah elimizden geldiğince bunları anlatmaya çalışacağız. Yüce Rabbimiz İsra suresinin yetmişinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Andolsun ki biz Adem oğlunu mükerrem bir şekilde yarattık ve onu hem karada hem denizde farklı farklı araçlarla, farklı farklı gereçlerle onu taşıdık. Ve ona değişik rızıklar verdik. Temiz rızıklar verdik. Ve aynı şekilde onu yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimeye başlarken sohbetimizin konusu olduğu gibi kerume ifadesini kullanmıştır. Kerume kökünden gelen ifadeyi kullanmıştır. Bu da insanın mükerrem olduğuna bir işarettir. İnsana bir iltifat ederek, ona şöyle bir değer vererek öyle söze başlar. Biz insanı mükerrem kıldık. Nasıl mükerrem kıldık? Diğer yarattıklarımızdan farklı kıldık onu. Ona akıl verdik, fikir verdik. Ve diğer ayetlerde Yüce Rabbimiz onlarca ayette insana hitaben اَفَلَا تَعْقِلُونَ, اَفَلَا تَعْلَمُونَ gibi ifadeler kullanarak, اَفَلَا تَذَكَّرُونَ gibi ifadeler kullanarak insanın akletmesini, düşünmesini, onu kimin yarattığını, niçin yarattığını, amacının ne olduğunu ona hatırlatmak amacıyla sürekli uyarılarda, sürekli ona telkinlerde bulunmaktadır.
Yani bugünkü ifadeyle bakarsak, bugünkü günümüzdeki teknolojiyle bakmış olursak dahi beyin cerrahlarının, nörologların bile beyin araştırmalarını yaparken beyninin bütün o bilgilerine hakim olamadıklarını ifade ediyorlar. Ve bunu açıkça söylüyorlar. Kendi acziyetlerini aslında ifade ediyorlar. İnsanoğlunun acziyetini ifade ediyorlar. Zaten Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu yine Bakara suresinin otuzuncu ayetinde وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği vakit melekler itirazda bulunurlar. Ey Rabbimiz, biz sana hamd ederek tesbih ediyorken, seni takdis ediyorken, sen yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak, yeryüzünü fesada uğratacak, yeryüzünü darmadağın hale getirecek, sana isyan edecek bir varlık mı yaratacaksın diye itirazda bulunduklarında Yüce Rabbimiz cevaben onlara şöyle buyuruyor. قَالَ اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Ben sizin bilmediklerinizi biliyorum dedi. Ve Adem aleyhisselama eşyanın isimlerini öğretti. Daha sonra da Adem aleyhisselamın bu isimleri meleklere sormasını istedi. Adem aleyhisselam isimleri sorunca hiçbir melek buna cevap veremedi. İşte burada Adem aleyhisselamın, yani Adem aleyhisselam nezdinde, Adem aleyhisselam örneğinde insanın üstünlüğünü Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu meleklere gösterdi. Aslında insan gaye bir varlıktır. Amaçtır, maksattır, araç değildir. Ama insan dışında yaratılanlar ise diğer mahlukatlar olsun, diğer canlılar olsun, diğer tabiatta bulunan e, herhangi bir e, Allah tarafından yaratılmış bir varlık olsun, bunların tamamı aslında bir nevi insan için yaratılmıştır. İnsanın Rabbini bulması için yaratılmıştır. İnsanın Rabbini tanıyabilmesi için yaratılmıştır. Çok güzel ve meşhur bir söz vardır. Bu sözün Yahya bin Muaz'a ait olduğu söylenir. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Kendini bilen, kendini tanıyan muhakkak Rabbini bilmiştir. Muhakkak Rabbini de tanımıştır. Ne demek? Yani bir insan kendi acziyetini, kendi o zor durumda kalışını fark ettiği zaman, bunun farkına vardığı zaman aslında orada Yüce Rabbinin, onu yaratanın kudretini, azametini, büyüklüğünün farkına da varacaktır.
Yine Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede insana değer verdiği için bir insanın haksız yere bir insanı öldürmesini şöyle bir örnekle ifade ediyor. Bu bütün insanlığı öldürmek gibidir. Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek kadar büyük ve facia bir durumdur. Yüce Rabbimiz yine devamında kim bir insana can verirse, bir insanın can bulmasına vesile olursa, bütün insanlığın hayat bulmasına vesile olmuş gibi değerlendirmektedir. Yüce Rabbim insanı anlatırken Huve enşe'akum minel ardı ve ista'marakum fiha. O Rabbiniz sizi topraktan yarattı ve o yeryüzünde yarattığı o yeryüzündeki toprakta da o arazinin üzerinde de size hayat verdi, bir ömür verdi. Aslında bugünkü yaşadığımız bütün güzellikler, yaşadığımız, gördüğümüz, tattığımız, müşahede ettiğimiz bütün güzellikler, bütün iyilikler, bütün ikramlar Rabbimizdendir. Bu sebepten Rabbimize ne kadar şükretsek, ne kadar minnet duysak, ne kadar ibadet etsek, hatta bütün ömrümüzü Rabbimizin bize verdiği her saniyeyi ibadetle geçirmiş, geçirmiş olsak dahi aslında Rabbimizin bize olan lütfunu karşılamış olamayız. Ama Rabbimiz bizden bunu istememekte. Sadece bize farz kıldığı emirlerin yerine getirilip bunun yanında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize sünnet kılınan şeyleri de elimizden geldiğince yerine getirdiğimiz vakit bizim bütün ömrümüzü ibadetle geçirmiş gibi saymaktadır. Yani bir insan farzlarını yerine getirirse, vaciplerini yerine getirirse, elinden geldiğince de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine ittiba ederse, yediği yemek, içtiği içecek, uyuduğu uyku, yaptığı istirahat, bunların tamamı da Rabbimiz katında inşallah bizler için bir ibadet sayılmaktadır. Yine Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ticaret yapacaksanız, ticaret ifadesini niçin kullanıyor? Çünkü o dönemin insanları ticaretle uğraşırdı. Kur'an ilk nazil olduğu vakit Mekke'nin en gelişmiş olan şeyi ticaretti. Onlar ticaretle uğraşırlardı. En iyi anladıkları şey ticaretti. Bu yüzden Yüce Rabbimiz ticaret ifadesini kullanarak sizin yapacağınız en karlı, en güzel, karşılığını hiç ummadığınız bir karda etme, kar elde etme hususu Rabbinizle yaptığınız ticarettir buyurmaktadır. Yine Yüce Rabbimiz insana iltifat ederken, onun mükerremliğini ifade ederken اِنَّا عَرَضْنَا Ales semavati vel ardı vel cibali feabeyne en yahmilnaha ve eşfaqna minha ve hamalaha'l insan buyurmaktadır. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik. Fakat onların hiçbiri bu emaneti kaldırmaya cesaret edemediler. Bu emaneti yüklenmeye cesaret edemediler. Ancak insan bu emaneti kabul etti ve insan bu emanete sahip çıktı, gereğini de yerine getirmesi gerekiyor buyurmaktadır. Yine Yüce Rabbimiz Tin suresinde dördüncü ayette şöyle buyurmaktadır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yarattık. En güzel surette yarattık. Bir başka ayette وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ. O size en güzel sureti yaptı. En güzel surette sizi yarattı buyurmaktadır. Yani insan kendini bilirse, sorumluluğunu, görevini, vazifesini bilirse, Allah'ın emirlerine, yasaklarına harfiyen uyarsa, inşallah o insan bazı meleklerden de üstün bir dereceye varır. Ama insan kendini bilmez, Rabbinin emirlerini yerine getirmezse, elbette ki yine devamında Rabbimiz buyurduğu gibi esfel-i safiline düçar olabilmektedir. Kısacası Yüce Rabbimiz bizleri bu dünyaya bir amaç için gönderdi. Bizlere, bizleri bu dünyaya gönderirken bir vazife, bir sorumluluk verdi. Biz eğer o vazifelerimizi yerine getirirsek, hakkıyla görevimizi ifa edersek, İnşallah Allah katında, Rabbimiz katında en yüksek derecelere varırız. Allah muhafaza, sorumluluğumuzu unutur, görevimizi yerine getirmez ve bizim sorumluluğumuz altındaki insanlara da sahip çıkmazsak, Allah'ın dinine sımsıkı sarılmazsak, Allah muhafaza esfel-i safiline gitme ihtimalimiz de vardır. Yüce Rabbim bu Ramazan'da bizlere tevbe etmeyi, Yüce Rabbimizin bize değer verdiği, mükerrem kıldığı o amacı anlamayı cümlemize nasip etsin. Kısacası insan küçük bir alemdir. Ve insanı anlamak için yine Rabbimizin ifadesiyle düşünmek, tedebbür etmek, tefehüm etmek ve tezekkür etmekten geçmektedir. Yüce Rabbim cümlemizi dergâh-ı izzetinde yaptığımız ibadetleri kabul eylesin.